Günaydın arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Allah iyilik versin. Günleriniz aydın olsun. Huzurlu, sağlıklı, mutlu günler olsun inşallah. Ben bugün kalktım, güne başladım arkadaşlarım. Ispanaklarımı akşamdan yıkamıştım. Dün pazardan aldım. Güzelce bir ıspanaklı gözleme yapacağım. Çayımı koydum arkadaşlar. Birazdan hamurumu yoğuracağım. Güzel bir çayımın, kahvaltımızın yanına eşimle ikimize bir gözleme yapacağım. Elimde akşamdan ıslattığım ceviz suyum var. Onu içerek güne başlıyorum arkadaşlarım. 2 tane ceviz ıslatıyorum bardağın içine, suyu döküyorum üstüne. Bunu içince güne başlıyorum arkadaşlarım. Faydalı olduğunu biliyorum. İşte sizler de bilirsinizdir. İyi oluyor. Öyle. Şimdi ceviz suyumu içeyim. Daha sonra hamurumu yoğuracağım. Ispanaklarımı doğrayacağım arkadaşlarım. Videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir aparatım var arkadaşlarım. Un elemek için. Şimdi <clears throat> şöyle unumuzu eleyelim arkadaşlarım. Hamurumuzu yoğuracağız. Bir tabak daha. Biraz daha koyuyorum arkadaşlarım. Kalırsa gözleme daha sonra da yeniyor. Göz kararı unumu aldım.
Bir tatlı kaşığı tuzumu koydum arkadaşlarım. Hamurumu yoğuracağım şimdi. Hamurum oldu, yeterli arkadaşlar. Elimizin hamurlarını alalım şöyle. Bu şimdi burada dinlene dursun. Ben ıspanaklarımı doğrayayım artık hamurum dinlenirken. Tazecik dün bahçeden toplamış, getirmiş pazarda satıyordu. Vatandaşımızın biri. Güzelmiş ıspanağı. Aldığı parayı helaliyle yesin. Emek arkadaşlar. Kendimiz yetiştirdiğimiz için biliyoruz bahçede uğraş. Ben de ekeceğim. Böyle biraz bahçemin içine yerini ayarlayalım. Ispanak, roka, maydanoz, tere. Biraz yeşillik iyi olur bahçede. Marul. Sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz arkadaşlarım?
Ispanaklarımı doğradım arkadaşlarım. Şimdi de şöyle soğanını doğrayacağım. 2 orta boy soğan. Soğan yakışıyor arkadaşlarım ıspanaklı gözlemeye. Bol soğanlı güzel oluyor. Ben seviyorum. Evet. Soğanlarımız da oldu. Şimdi arkadaşlarım, buna güzel bir zeytinyağı döküyorum. Biraz tuz. Çok tuzlu yapmayalım. Ispanakta çok tuz belli eder. Ve pul biber. Güzelce karıştıralım arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, hamurumu bezeledim. Açıyorum.
Tavamın içinde pişireceğim arkadaşlarım, yanmaz tavada. Un bayağı özlüymüş, zor açıyor. Mis gibi koktu. Harcamın içi ıspanağım soğanıyla, baharatıyla, yeşillik. Ocağımı yapayım. Çayımı da koymuştum, o da kaynıyor yavaş yavaş. Hemen ısınsın, içine atacağım arkadaşlarım. Şöyle kağıt havlu koyayım. Böreklerimizi alalım. Gözlemelerimiz arkadaşlarım pişti. Hemen şunları atalım. Çayımızı da demledim.
Gördünüz arkadaşlarım, mis gibi. Ispanaklı gözlememiz. Videomu uzun tutup da sizi sıkmayayım diye kısalttım biraz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Gözlemelerim oluyor. Ben devam ediyorum. Arkadaşlarım, abone değilseniz abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Gözlemelerimi ben yapmaya devam ediyorum. Görüyorsunuz, tavamda pişiyorlar arkadaşlar. Böyle. Şimdi kalan ıspanağımı da yapayım ben arkadaşlarım. Videomu da fazla uzun tutup sizi sıkmayayım arkadaşlar. Hamurum da bu kaldı. Bunu da şimdi güzel bir bezelerim. Devam ederim arkadaşlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.